Bu hayat bize bir gün bakar elbet. Bir üşütür bir yakar elbet. Ruhumuz darmadağın paramparça. Düştüğü yerden bir gün kalkar elbet. Bu hayat bize bir gün bakar elbet. Bir üşütür bir yakar elbet. Ruhumuz darmadağın paramparça. Düştüğü yerden bir gün kalkar elbet. Kötüye tama, yok öyle yağma. Düşmekten üstüm başım yama. Kızmış duama, tuzmuş yarama. En zayıf anında sızmış rüyama. Kefil günaha, esir zamana. Kime gülersen vezir dünyana. Hepsi polyana, tapar yalana. Direniyorum istilana. Eli kolu yara bere kaderine gidiyordu yine bu çocuk. Olup olup kanıyordu damarına, düğüm atar içine buruk. Kırık bir saat gibi ölümü koruk, kafası bozuk. Yarısı kabuk, yarısı alev, yarısı barut. Anlık bir karar mahvetmem, sanırım kendimi affetmem. Düştükçe kadere küfretmem, tüm doğrularımı keşfetmem. Kırık odada bir beden hapsetmem, Azrail'im ama centilmen. Hayat ucuz paçavra, yaka paça kadavra.
Bu hayat bize bir gün bakar elbet. Bir üşütür bir yakar elbet. Ruhumuz darmadağın paramparça. Düştüğü yerden bir gün kalkar elbet. Bu hayat bize bir gün bakar elbet. Bir üşütür bir yakar elbet. Ruhumuz darmadağın paramparça. Düştüğü yerden bir gün kalkar elbet. Yolun ileri geçtiğim yolu iki gözümle görerekten, cadı sepetindeki elmaları tekmeleyerek dökerekten, şapkasını yapıp saçından sürükleyerek keserekten, çürük insancıkları eleklerimde eleyerekten, onların farkı yoktu kağıttan olma kesikten. Yine de üstlerine yürüyen kurşunlar için yardım isterim çelik yelekten. Hayat kimine kavun kimine bilek kestiren ve kimine meltem üfleyip de kimine poyraz estiren. İşte böyle akar bir üşütür bir kaldırır yerden bir düşürür yere, kime ne yapacağını bilen yok. Bir tarafım ölse ötekini yaşatırım, elden geldiğince varım işte olabildiğince. Onlar böyle kolayca aklının canını aldıklarında nefret ediyorum bunu yaptıklarında. Kandırmayı kolay sandıklarında nefret ediyorum kötüler kazandıklarında. Word. Bu hayat bize bir gün bakar elbet. Bir üşütür bir yakar elbet. Ruhumuz darmadağın paramparça. Düştüğü yerden bir gün kalkar elbet. Bu hayat bize bir gün bakar elbet. Bir üşütür bir yakar elbet. Ruhumuz darmadağın paramparça. Düştüğü yerden bir gün kalkar elbet.